Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle genel olumlamalar mı daha etkili olur yoksa özel olumlamalar mı daha etkili olur? Bunu konuşacağız. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bana destek vermek istiyorsak şu aşağıda kanalıma abone oluyoruz. Şu aşağıdaki butonu tıklayıp ve ne yapıyoruz? Videoyu beğenip daha fazla kişinin izlemesini sağlıyoruz. Ve konuya geçmek gerekirse acaba özel olumlama mı yapmam gerekiyor yoksa daha çok genel olumlama üzerinden mi gitmem gerekiyor? Şimdi arkadaşlar aslında ben genel olumlama tarafındayım. Niye genel olumlama tarafındayım? Çünkü ben hayatımı da tek bir şeyin yolunda gidip diğer şeylerin bilinçaltıma daha önceden yerleştirilmiş bir takım benim kontrol edemediğim inançlar veya vesaire düşüncelerle o yönde gitmesini istemiyorum. Ve ben her şeyi kontrol altına tutup, yani kontrol altına derken tabii ki de bilinçaltımızı kontrol altında tutamıyoruz ama düşüncelerinizi kontrol altında tutabilirsiniz. Ve bunu hayatımı daha iyi bir kademeye çıkartmak istiyorum. Daha iyi bir yaşam çıkartmak istiyorum. Ve bunu yapmak için de daha çok açıkçası spesifikten daha çok genel olumlamalar kullanıyorum. Şimdi genel olumlamalar dediğimizde hayatımızın tamamını ele aldığımız ve bir daha önce birçok şeyde anlatmıştım. İşte isn't it wonderful mesela, işte bu muhteşem değil mi mesela, çok güzel genel bir olumlamadır. Çünkü bunu yaptığın zaman işte daha çok daha işte muhteşem değil mi? Muhteşem değil mi? Muhteşem değil mi? Dedikçe hayatınızın her alanında muhteşem şeyler olmaya başlıyor ve böyle yaşamak bence daha güzel. Çünkü bir şeye kilitlendiğiniz zaman, yani daha özel olumlamalar kullandığınız zaman genellikle bir yerde bir takıntı veya restriction, limitleme yapıyorsunuz. Yani orada tıkanıyorsunuz. Çok özür dilerim. Türkçe gitti gene. Çünkü çok fazla yabancı, bugün İngilizce çok fazla konuşmak zorunda kaldım. O yüzden elimden geldiği kadar düzeltmeye çalışıyorum ama bazı kelimeler maalesef kaçıyor. Artık beni tanıyan biliyor zaten durumu. O yüzden çok şey yapmayacağım ama dediğim gibi özel olumlamalar yaptığınız zaman daha çok böyle bir limitleme yaratıyorsunuz kendinize ve takıntı haline geliyor. Bu çünkü şimdi bir tam zaman periyodu var. Bunu düşündüğünüz anda yansıyabilir, biraz zaman aralığı da olabilir yansımayı görmenizde. Ve maalesef siz bu yansımayı görmediğiniz zaman paniğe kapılıyorsunuz ya da işe yaramadığını düşünüyorsunuz. Daha çok yapmalıyım, daha çok şunu yapmalıyım moduna giriyorsunuz. Ama daha böyle genel olumlamalar yaptığınız zaman hem istediğiniz hem de daha önce istemeyi düşünmediğiniz ama sizin için çok mükemmel olan şeyleri hayatınıza böyle ışık hızıyla çekebilme ihtimaliniz var. Şimdi çekebilme ihtimaliniz yok, çekebilirsiniz diyecektim orada. Evet. Şimdi peki ben mesela Olumlamalar yaptığımda nasıl kullanıyorum bu olumlamaları? Şimdi ben daha çok gün içinde aslında genel olumlamalar üzerinden gidiyorum. Spesifik bir şey özel değil de. Çünkü zaten bilinçaltımız bizim neyi istediğimizi, neyin bizim için mükemmel olduğunu çok iyi biliyor. O yüzden benim bu konuyla ilgili ayrıca bir daha işte özel yapayım, şöyle olumlama yapayım, bunu da söyleyeyim, böyle söyleyeyim demek yerine şöyle diyorum. Ya Isn't It Wonderful'u zaten kullandım söylemiştim. Yani çok fazla şekilde ağzımdan çıkan cümleler arasında hani muhteşem değil mi? Muhteşem değil mi? Muhteşem değil mi? Tabii ben <laughs> biraz daha İngilizce kullanıyorum sanırım günlük hayatımda. Çünkü İngilizce çok iç içe olduğum için Türkçe kullandığım zaman biraz daha bana böyle sanki cümleyi anlamıyormuşum, tam <laughs> anlamıyla hissedemiyormuşum gibi geliyor arada. O yüzden biraz daha böyle isn't it wonderful, isn't it wonderful, isn't it wonderful demek daha hoşuma gidiyor. Ve tabii ki de size doğal gelen, en çok kullandığınız dil Türkçe olduğu için Türkçe sizin için en harika yöntemiyle yapmanız lazım tabii ki de bence. Ama gece ise, gece şunu biliyorum ki spesifik bir şey koysam bile, mesela o ara çok istediğim spesifik bir şey var. Mesela işte birini hayatıma çekmek istiyorum. Ama o kişiyi işte bu takıntı haline getirmemem lazım normal şartlarda hayatıma çekebilmek için. Çünkü takıntı haline getirdiğim anda ne yapıyorum? Onu itmeye başlıyorum aslında bir nevi. Çünkü bunu limitledikçe enerjiyi hop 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 atıyor öne doğru. Şimdi benim bunu yapmam için gün içinde ama akşam uyku esnasında benim bunu takıntı yapabilmem gibi bir olasılık söz konusu değil. O yüzden akşam daha çok spesifik işte size kaydettiğim gibi kendim için de kaydettiğim belli olumlamalarım var. Ya da bazı sevdiğim, takip ettiğim bu konuyla ilgilenen kanallar var ve onlar çok güzel olumlama, gece olumlamaları yayınlıyorlar. O bazen onları koyuyorum. Aslında değiştiriyorum. Çünkü denilen şeyler aslında az çok birbirine yakın, benziyor vesaire. Ses tonlarına göre bana daha böyle yakın gelip, daha uzak <laughs> gelip vesaire böyle bir ayrım yapıyorum. Ya da o gün kendime çok barışıksam ve kendimi duymaktan mükemmel zevk alıyorsam ve o gün <laughs> ne video çekip ne derste böyle çok konuşmamış isem oturup kendi sesimi dinliyorum çünkü kendi sesimi çok özlüyorum bazen. <laughs> Ama bazen de o kadar çok konuşuyorum ki diyorum ki Tuğba sus. Tuğba lütfen sus artık. Senin sesini duymak istemiyorum. O yüzden lütfen sus diyorum ve daha çok aslında böyle bir başka birinden dinlemek istiyorum. Ama sonuç olarak mantık zaten aynı. Sizin için de zaten özel kişiniz olumlamalar için çektim. Şeyler de geliyor. Zenginlik vesaire falan bunlar da geliyor hepsi ama bunların bir ufak bir yapılış süreci var tabii ki de. Ve maalesef ki Bu bir tanecik Tuğba, bir tanecik. <laughs> Bunun devamı olmadığı için de maalesef her şeye ayrı vakit ayırmak zorunda kalmaya çalışıyor. Aynı zamanda bir hayat yaşamaya çalışıyor. Ve o yüzden ama söz veriyorum hepsini yükleyeceğim elimden geldiği. Ama gerçekten akşam oturuyorum ve sizin için olumlama falan kaydetmeye çalışıyorum. Yani siz mutlu olun diye, sizin işiniz görülsün veya siz de güzel yaşayın diye. Gerçekten yani oturup bunları yapmaya çalışıyorum ama dediğim gibi aynı zamanda şunu da söyleyeceğim. Bazen de genel olumlamalarla spesifik olumlamaları birbirlerine çok mix yaparak aslında şey yapıyorum. Ve benim düşünce tarzım aslında ben daha çok böyle işte bana mesela şunlar çok limitleme yaratıyor. İşte beni arıyor, beni soruyor, bana öyle yapıyor, bana o işi verdiler, bana bunu verdiler, ben şöyle para kazandım, böyle para kazandım, şöyle yaptım. Bunlar bende biraz limitleme yaratıyor. Onun yerine mesela şöyle diyorum işte. Ya bana bu kadar <laughs> aşık olması çok mükemmel değil mi? Ya benim için bu kadar çok şey yapması çok mükemmel değil mi? Bana bu işi vermeleri çok mükemmel değil mi? Benim bu kadar para kazanmam çok mükemmel değil mi? Gibi. Ya da daha çok böyle olumsuzun içinden olumluluk yaratmayı tercih ediyorum. Ben biraz seviyorum böyle. <laughs> Kendi bilinçaltıma da böyle küçük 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 böyle oyunlar yapmayı diyorum ki. Biri de sana aşık olmasın ya. Biri de sana bu kadar para vermesin ya. Bir kere de şu kadar parayı kazanma arkadaş. Bak bunu özellikle böyle aynaya bakıp kendimi böyle övmek istediğim <laughs> zamanlarda yapıyorum. Diyorum ki arkadaş şu güzelliğe bak ya, bir kişi de aşık olmasın arkadaş, bir kişi de peşinden koşmasın, bir kişi de sana şu işi vermesin, bu kadar başarılı olma ya yeter falan diye böyle kendi kendime olumlu yapıyorum. Ama bu fayda, bunu ilk başta şimdi sizin ilk baş yaparken İnsan biraz kendini şizofreni <laughs> gibi görüyor. Bak bunu kabul ediyorum. Çünkü bunu kendinize böyle oturup oturup dedikçe diyorsun ki ya deli miyim acaba <laughs> ben? Ve ben bunu insanların içinde de yapıyorum. Yani çok sıkça. Artık duruma çok alıştığım için sürekli kendime de konuşmayı adet haline getirdiğim için. Mesela olumsuz bir şey gördüğüm zaman mesela diyorum ki ya bugün de dışarı çıktım, bir kere de başına güzel bir şey gelmesin arkadaş. Bir kere de şunu yapma ya. Bir kere de çık böyle herkes enteresan bir şeyle karşılaşıyor. Bir kere de sen böyle güzel bir şeyle karşılaşma ya. Bir kere de birileri sana muhteşem sürprizler yapmasın arkadaş diyorum. Ve direkt ben ortamı dağıtıyorum aslında. Ve bunlar aslında bunları söyledikçe bu laflar sizde çok fazla güç kazanmaya başlıyor. Ve bunu ne zaman söylerseniz söyleyin anında etki göstermeye başlıyorlar. O yüzden ben mesela çok sıkıldığımda, çok bunaldığımda, biri benim için bir şey yapsın istediğimde ya da böyle ne bileyim bir güzellik olsun, böyle bir heyecan olsun o anda hayatıma dediğim zaman ya birine zaten o fısıltı tekniğini yatacak yerim yok. <laughs> Herkese kullanıyorum ve şöyle diyorum yani hani özellikle böyle mesela işte aşk sevgi konuları olduğunda fısıltı tekniğini yapıyorum. Ondan <laughs> sonra diyorum ki ya şimdi sen düşün. Diyorum kulaklarına fısıldıyorum. Beni özle, beni özle, beni o kadar çok özle ki bensiz yapamam. Beni özle, çıldır bensizlikten, özle beni. Böyle fısıldayıp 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 ondan sonra diyorum ki şimdi sen düşün. Şimdi de sen <laughs> düşün ne yapacağını. <laughs> Ve artık bıraktım, umurumda değil. Artık sen düşün. Bu zamana kadar ben düşündüm, söyledim. Bundan sonra da sen düşün diyorum. Ve <laughs> emin olun <laughs> hayat benim için çok böyle <laughs> la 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 geçiyor gibi bir şey oluyor. Ve bunları böyle söylüyorum. Bunu düzenli olarak mesela ilk başlarda benim de olmuyordu. Yani birine fısıltı tekniğini yaparken ya da vesaire bir şey yaparken evet insanda bir inanma konusunda biraz sıkıntılar yaratabiliyor. Düşünüyorsun, telefona bakıyorsun işte ya da ona konuşmak istiyorsun, o seni arasın istiyorsun, aramıyor bir türlü vesaire. Şimdi burada karşı tarafın da durduğu pozisyon çok önemli. Bir gün sonra, 2 gün sonra, 3 gün sonra, 4 gün sonra aramamış olması aramayacağı anlamına gelmiyor. Yani siz o olay oldu artık yani onun yansıması ama karşı tarafında bir hayatı olduğunu unutmamak lazım. O yüzden genel olarak böyle olumlamalar üzerinden ya da işte böyle teknikler üzerinden bir şey kuruyorum. Ama benim nacizane tavsiyem, videoyu bitirmem gerekirse, çok da fazla uzatmayayım, bayağı şeye döndü çünkü çay muhabbetine döndürdüm videoyu. Genel olumlamaları gün içinde, daha spesifik olumlamaları uyurken kullanırsanız bence hayatınız çok muhteşem olur. Okey, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum.